Merhabalar, El Sanatları Öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere banyo paspasının yapımını göstereceğiz. Tabi malzemelerimiz halı kaydırmaz ve kurtçuk ipi, diğer bir ismi de dut ipi. Ee, şimdi bundan bir önceki videolarımızda bebe battaniyesi yapmıştık. Bir de e, halı kaydırmaz üzerinde banyo paspası yapalım dedik. E, yapım aşamalarını şöyle anlatayım size. Ee, önce dışından başlayacağım. Dışında iki sıra mavi rengimizden çerçeve şeklinde yapacağım. Ondan sonra e, pembe rengimize geçeceğiz. Orta kısımlarda yine pembe rengimizi yapacağız. Şöyle göstereyim hemen size. Önce şöyle ucunu hemen buradaki deliğe aldım. Ve arada hep bir delik boş kalacak şekilde E, alıyoruz ipimizi. Bu arada tığımın numarası iki buçuk. Ee, önemli olan tığ numarasından ziyade şu deliklerden tığımızın geçmesidir. Onun için e, tığ numarası o kadar çok önemli değil. Yeter ki bu deliklerden geçsin. Bakın burada bu ipimi düğümleyeceğim. Ama düğüm atarken e, şöyle gelen ipe düğümü atacağım. Şuradan gelen ipe düğümümü atacağım. Ona dikkat edin. Evet, bu şekilde düğümü attım. Burada bir ilmek şeklinde oluşmuş oldu. Şimdi bir deliği boş bırakıp ondan sonra başlıyoruz. Onu da alamadım. Evet. Böyle zincir örer gibi örüyoruz. Yine bir deliği boş bırakıyorum. Ondan sonrakine batıyorum. Sırayı bozmadan yine aynı şekilde şöyle iyi göstereyim size. Bakın. Hemen battığım yerden sonraki delik değil de ondan sonrakine batıyorum. Ve burada bu ipimi oradan çekiyorum. Bunu da bu şekilde böyle örüyorum. Bu şekilde bir sıra geçtikten sonra diğer sırayı da size göstereceğim.
Gördüğünüz gibi bir sıra çerçeve şeklinde dışından e, ördüm. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada da şöyle göstereyim biraz daha yakından. Demin ördüğüm yerlerin, şöyle diyeyim, battığım yerlerin yanındaki delik değil, ondan sonra yani e, şöyle bir delik arada boş bırakıyoruz. Şöyle arkadan göstereyim, daha net olacak. Şöyle şuradakine değil buradakine battım. Şimdi de yine bir delik hem e, solundan hem de ilmeğimin önünden bir e, delik boş bırakıyorum. Ondan sonra o delikten ipimi bu şekilde geçiriyorum. Tekrardan göstereyim. Bakın, batmam gereken yer normalde şurası değil de burası. Bakın buraya batmıyorum da buraya batıyorum. Hem bu e, arada hem de yandan bir delik boş bıraktım. Bir tane daha göstereyim. Bakın düzünden de bu şekilde oluyor. Bu şekilde e, kenarından bir sıra daha gidiyoruz. İki sıra olunca ondan sonra ben pembe e, ipimi geçireceğim. Pembe renginden geçeceğim. Pembe renginden nasıl devam ettiğimi de size göstereceğim. Önce bir sıra daha mavi renkten öreceğim. Evet, bu şekilde iki sıra ördüm. E, şimdi sıra geldi e, pembe rengimi eklemeye. Renk nasıl eklenir onu göstereyim size. Şöyle görebileceğiniz şekilde ortaya alayım. Şimdi tam köşeye geldim ve bunu tam dipten, hatta şuradan da kesebilirim. Ben arka kısmını örerken bu kalın e, ip e, tığımla örüyorum. Çekerken de incesiyle daha kolayıma geliyor. Hatta size hızlı nasıl örülür onu da göstereyim. Şimdi aynı delikten maviyi çektiğim delikten pembeyi de oraya çekiyorum. Şöyle göstereyim. Düğümleyip öyle geçirirseniz belki geçmez delikten. Onun için ben ikisini geçirdikten sonra düğüm atıyorum. Şimdi pembe ve maviyi bu şekilde düğümlüyorum.
İyi sıkmak için. Evet. Düğümümüzü attık ve oradan geçirdik. Şimdi şunu da geçirdikten sonra size nasıl hızlı örebilirsiniz onu göstereceğim size. Evet. Şunu biraz açayım. Bu tığımla şöyle göstereyim. Çıkmadan hemen bunu ayarlayayım. Şimdi bir delik bırakıp hemen öteden e, ipimi hemen çekiyorum. Bu şekilde çok hızlı örülüyor. Açıkçası ben daha hızlı örüyorum. E, sizinle bu kısmı da paylaşmak istedim. Sizin nasıl kolayınıza geliyorsa, nasıl hızlı örebiliyorsanız. Önce ilmekleri deliklerden e, geçiriyorum. Halı kaydırmazın deliklerinden. E, ondan sonra kalın tığımla da e, örüyorum. Baya bir kolay oluyor benim için. E, kolay derken daha hızlı oluyor. Daha seri oluyor. Onun için şöyle göstereyim. Bu sırayı bu şekilde ben çekiyorum ilmekleri. Ondan sonra kalın tığımla da hemen örüyorum bunları. Ve kolayca hemen bazı ilmekleri iyi çekmeyince çıkabiliyor. Geri çıktığı gibi hemen yerine koyuyorum. Bu şekilde arkası da oluyor. Önü de bu şekilde. Ve sizler de hani deneyip daha seri bir şekilde bitirebilirsiniz. Evet, paspasımızın son aşamalarına geldik. Şimdi son şey ilmeği de çektikten sonra bu taraftan hemen şunun dibinden kesiyorum. Ve kestiğimi de şöyle makas, çakmakla ucunu yakıyorum sökülmemesi için.
Bu şekilde ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve dışındaki şöyle göstereyim. Dışındakini düğümümüzü atıyoruz. İki tane düğüm atıyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi paspasımızın tersi. E, tersinde size göstermem gereken önemli bir noktamız var. E, gördüğünüz gibi ek yerlerinde uçlarını bu şekilde çakmakla yaktık. Size tavsiyem uçlarını yakmanız. E, çünkü çakmakla yakmazsanız zamanla e, sökülmesine sebebiyet verebilir. Bundan dolayı işimizi garantiye alalım ve çakmakla uçlarını yakalım. Şimdi düzüne çevirelim. Evet, banyo paspasımız kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Ee, eni altmış santim, boyu da doksan santim. altmışa doksan ebatlarında dokuz adet e, ip gidiyor. E, yapmak isteyenler bu e, ebatları ve bu ipleri dikkate alsınlar, e, ip sayısını. Renk uyumu ve kompozisyonu çok hoşuma gitti. E, sizler de farklı renkleri e, kullanabilirsiniz. Uyumlu olan iki renkle bir kompozisyon oluşturabilirsiniz. E, bu şekilde kullanıma hazır paspasımız. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.